Evet, selam arkadaşlar. Bugün 3-4-5 AYT Matematik'teki trigonometri 2'nin ikinci testini çözmeye başlayacağız. Birinci sorumuzu incelediyseniz eğer bunun kosinüs 2A'nın açılımı olduğunu fark edersiniz. A dediğimiz buradaki açı 2 çarpı 15. Yani kosinüs 30'dan bahsediyor. Kosinüs 30'da kök 3 bölü 2 idi. Bakın formülleri unutmayalım. Kosinüs 2A'nın 3 tane formülü var. Üçünü de bir hatırlatma amaçlı yazayım. Normalde kos kare artı sin kare 1'e eşitti. Ama kos kare eksi sin kare de ne eşit? Kosinüs 2A eşit. Açılara dikkat edin. Burada 2A var, burada yarısı var. Diğer bir formülü 2 kos kare A eksi 1. Son olarak da 1 eksi 2 sin kare. Yani soruda verilen bununla ilgiliydi. İkinci sorumuzda arkadaşlar dikkat ediyorsanız kosinüs kosinüs sinüs sinüs. Bu kosinüsle ilgili bir formül. Hani bencil ve aksi. Dolayısıyla 71 artı yerine tam aksini kullanıyoruz. Eksi 11. Bu da kosinüs 60 eşit. O da 1 bölü 2 eşit. Cevabımız Adana. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar ABCD kareymiş. İsterseniz bunlara 1, 1, 1 diyelim. O zaman buralar 2 olur. Sinüs x'i istiyor ama x'in olduğu üçgen gördüğünüz gibi bir dik üçgen değil. Böyle yapalım. Buraya y diyelim. Buraya da z diyelim. X ile y'nin toplamı z'ye eşit. Y'yi diğer tarafa attığım zaman z eksi y olur. Şimdi biz bunun sinüsünü bulalım. Sinüs x o zaman sinüs z eksi y olur. Sinüsün açılımını hatırlıyorsanız sinüs z kosinüs y eksi olduğundan eksi, bu sefer sinüs y kosinüs z diyoruz. Şimdi z'nin olduğu üçgen, şu büyük üçgen, sinüsünü bulalım. Şurası arkadaşlar 3 yapar, burası 2. Pisagor'u kullansak 3'ün karesi artı 2'nin karesi ne olur? 9, 4, 13. Kökünü aldığımız zaman burası kök 13 olur. Hemen sinüsünü hesaplayalım. Karşısı 3, hipotenüsü kök 13. 3 bölü kök 13 çarpı kosinüs y diyor. Y'nin olduğu şu küçük üçgen, kosinüsünü hesaplayalım. Komşu bölü hipotenüs. Burası 2, 1. O zaman kök 5 olur burası da. 2 bölü kök 5.
Eksi sinüs y'yi bulacağız. Sinüs y arkadaşlar küçük üçgenden karşı bölü hipotenüsten 1 bölü kök 5. Kosinüs z. Büyük üçgende komşu bölü hipotenüs yani 2 bölü kök 13 olur. Eşittir. Paydalarımız aynı yani kök 65 6 eksi 2'den 4 buluruz. Şıklara baktığımızda cevap Edirne'dedir diyoruz. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar soruya dikkatli baktıysanız eğer tanjant pi bölü 8 artı tanjant pi bölü 8 bölü 1 eksi tanjant pi bölü 8 çarpı tanjant pi bölü 8'in tam tersi olduğunu görürsünüz. Peki bu ifade neydi? Bu ifade de tanjant 2 x'in açılımıydı. Yani 2 çarpı pi bölü 8'in açılımıydı. O da tanjant pi bölü 4. Yani tanjant 45 o da 1 olur. Yani bu ifade neymiş? Bu ifadenin çarpmaya göre tersiymiş. Peki bu ifadenin sonucu kaçmış? 1. Biz bu 1'in çarpmaya göre tersini de alsak yine 1 olur. O halde sorumuzun cevabı Adana olur diyeceğiz. Beşinci sorumuzda arkadaşlar. Bakın burada x var, burada 2x var. O zaman önce 2x'ten başlayacağız. Kosinüs 2x'in açılımı 3 taneydi. Hangisi işimize yarar? Onu hatırlayacağız. Kosinüs 2x'in kosinüs kare eksi sin kare olan işimize yarayacak. Çünkü biz bunu yazdığımızda 2 kare farkından dolayı kosinüs eksi sinüs çarpı kosinüs artı sinüs olarak yazacağız. Eksi olanı aşağıdakiyle gidecek. Dolayısıyla hemen paydasını da yazalım. Kos eksi sin. Bunlar birbirini götürecek. Geriye sadece ve sadece kosinüs artı sinüs kalacak. Bir de burada eksi sinüs, eksi kosinüsümüz var. Kalan kısmı yazıyorum. Eksi kosinüs diyorum. Kosinüsler de birbirini götürecek ve sorumuzun cevabını sadece sinüs olarak bulmuş oluyoruz. Altıncı sorudayız. Arkadaşlar sinüs x eşittir kök 3 bölü 2. Denklemini aşağıdaki değerlerden hangisi sağlar diye soruyor. Şimdi sinüs ne zaman kök 3 bölü 2 idi onu hatırlayacağız. Sinüs 31 bölü 2, sinüs 60 kök 3 bölü 2 idi. O zaman 60 derece şıklar radyan cinsinden verildiği için 180 bölü 3. Buna bakmamız lazım. Var mı burada? Yok. O zaman arkadaşlar Başka bir yolla da yapacağım. Önce buradan gidelim. Sinüs 60 aslında sinüs 120'ye de eşit. Sinüs 120'ye de eşit. İkinci bölgede aynı değerler alıyor. Aynı değer aldığı için 2 tane 60 yani 2 tane pi bölü 3. O da C şıkkında var. Bu şekilde bir çözüm sağlayabiliriz. Bu bir. İkincisi normal denklem mantığıyla çözeriz. Sinüs x eşittir alfa şeklinde bir denklem verildiğinde x eşittir alfa artı 2k pi veya x eşittir 180 eksi alfa artı 2k pi şeklinde bir çözüm yöntemi kullanıyoruz. Şimdi x'i, daha doğrusu sinüs x'i kök 3 bölü 2 yapan açı değerimiz kaçtı? 60 derece. O zaman x eşittir 60 derece artı 2k pi ya da 360k diyoruz. Veya x eşittir 180 eksi 60 artı 2k pi yazıyoruz. 60 zaten pi bölü 3. Şıklara baktığımızda görmüyoruz. 180'den 60 çıktı 120. Şıklarda bunun 2 tane pi bölü 3 şeklinde yazıldığını görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. 7. soruda arkadaşlar yine bir denklem sorusu, kosinüsün 1 bölü 2 olduğu değerleri soruyor. Kosinüs ne zaman 1 bölü 2 idi? 60 derece. O zaman burasının 60 olması lazım. Ya da eksi 60 olması lazım. İsterseniz kısa bir böyle hatırlatma yapalım. Ondan sonra sorunun çözümüne geçelim. Rengi değiştirdik. Şimdi arkadaşlar 60 derece için isterseniz düşünelim. Burası 60 derece. 60'ın kosinüsünü sorarsa şu değeri alıyoruz. Bu da zaten tam ortaya denk geliyor. 1 bölü 2. Bir de kosinüs eksi 60'ı incelediğimizde arkadaşlar onun da yine aynı noktaya denk geldiğini görüyoruz. Yani şu taraftan gelsen de şu taraftan gitsen de aldığı değer aynı oluyor. Kosinüs 60 ile kosinüs eksi 60 hep aynı değeri veriyor. O yüzden denklem sorularında 2x'i veren açı 60, bir de 2x'i veren açı eksi 60 olabilir diyoruz. Tabi yanına 2k pi veya 360k da yazılabilir. Denklemin genel kuralı bu.
Amacım x'i bulmak. 2'ye bölüyorum. 30 artı 180k. Aynı şekilde eksi 30 artı 180k diyoruz. Hangisi sağlar diyor. Bakalım 30 neydi? Pi bölü 6 idi. Şıklarda zaten var. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. 8. sorumuzda arkadaşlar sinüs eksi 3 kosinüs 0 verilmiş. Şimdi burada 3 kosinüsü diğer tarafa attığımızda sinüs eşittir 3 kosinüs olur. İki tarafı kosinüse böldüğümde amacım sinüs bölü kosinüsten tanjantı elde etmek. Tanjant x eşittir 3 sonucuna ulaşırız. Kosinüs 2x'i bulmak için de hemen bir dik üçgen çiziyorum önce. Burası 90, şurası x. Karşı bölü komşudan 3 çıkacak. O zaman burası da 9, 1 daha 10, kök 10 olur. Sinüs x'i bulabilirim buradan. Karşı bölü hipotenüsten 3 bölü kök 10. Eğer bunu bulduysam kosinüs 2x'in hangi formülünü kullanacağım? 1 eksi 2 sin kare x'ini kullanacağım. O da eşittir 1 eksi sinüsün karesi. O da 9 bölü 10 yapar. Sadeleştirirsek 5 olur. 1 eksi 9 bölü 5. Payda eşitlediğimizde 5'ten 9 çıktı. Eksi 4 bölü 5. Cevabımız Denizli olur. Yok, ben buradan kosinüsü bulmak istiyorum diyorsanız kosinüs 1 bölü kök 10 olur. O zaman kosinüs 2x'in açılımı 2 kos kare eksi 1 olur. 2 çarpı kosinüsün karesini alıyorum. 1 bölü 10 eksi 1. Sadeleşir. 1 bölü 5 eksi 1. Payda eşitlenir. Eksi 4 bölü 5 olur diyoruz. Evet, 9. sorumuzda arkadaşlar tanjant x'in eksi 1 olduğu bir değeri soruyor. Tanjant x normalde 45'te 1 oluyordu. Ama eksi 1 ne zaman oluyordu? Tanjant 135'te. Dolayısıyla x 135 derece olabilir. Tanjant ve kotanjanta bunun yanına bir de 180K diyorduk. 180 katlarını ekliyorduk. Tabii şıklar radyan cinsinden verildiği için biz de bunu radyan cinsine çevirelim. 135 3 tane 45 yapar. Yani 3 tane pi bölü 4 yapar. 180 haliyle pi olarak alındı ve buradan kökü bulmaya çalışalım. 3 pi bölü 4. İlk bakmamız gereken bu. Şıklara baktığımızda yok. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? K'ya 1 vererek arttırıp kökü aramaya çalışacağız. 3 pi bölü 4 artı 1 yazdığım zaman pi olur. Payda eşitleyelim. 4 pi 3 de oradan gelecek. 7 pi bölü 4. Şıklara bakalım var mı? Var. O zaman cevabımız Bursa olur diyeceğiz.
Evet, 10. soruda kosinüs 70'i x olarak veriyor ve kosinüs 40'ı istiyor. Arkadaşlar burada 70 var, 90'a 20 kalmış. O zaman kosinüs 70 yerine sinüs 20'yi kullanabiliriz. Peki 20 40 dikkat ettiyseniz yarısı. O zaman kosinüs 40'ı 2 çarpı kosinüs kare 20 eksi 1. Ya bu şekilde kullanacağım ya da 1 eksi 2 sinüs kare 20 şeklinde kullanacağım. Tabi bir tane daha var. Hani kos kare 20 eksi sin kare 20. 3 tanesinden hangisi uygunsa onu kullanmak lazım. Elimizde ne var? Sinüs 20 var. O zaman sadece bunu kullanmamız yeterlidir. 1 eksi 2 çarpı x kare. Sorumuzun cevabı bu. Şıklara baktığımızda cevap Denizli'de var diyoruz. Evet, 11. sorumuzda arkadaşlar sorunun açık haline baktığımızda sinüs, kosinüs, kosinüs, sinüs. Yani bu sinüsün açılımı. Arada da eksi olduğu için demek ki x artı y eksi x eksi y'nin açılımıymış diyebiliriz. Hemen parantezi açalım. X artı y eksi x artı y olur. Toparlarsak x'ler birbirini götürür. Sinüs 2y'yi sorduğunu anlamış oluruz. Şimdi gelelim buraya. 6y 5pi'ye eşitse iki tarafı 3'e bölelim. O zaman 2 eşittir 5pi bölü 3 olur. Yani bu sinüs 5pi bölü 3'e eşit. Pi bölü 3 183'e bölü 60 olur. O zaman 5 kere 60'tan 300'ü buluruz. Sinüs 300 arkadaşlar 4. bölgede bu aslında sinüs eksi 60'a eşit. Eksiyi dışarı atıyorduk hatırlıyorsanız sinüste. Sinüs 60 diyoruz. Sinüs 60'ın da kök 3 bölü 2 olduğunu hatırlayıp cevabı Denizli olarak işaretliyoruz. Eğer sinüs 300'ün sinüs eksi 60'a eşit olduğunda tam olarak emin değilseniz ya da bilmiyorsanız arkadaşlar böyle yardımcı olalım. 300 derece arkadaşlar şuralarda bir yere denk gelecek. 270, 300 şurası olsun. Bakın şuradan başlayıp şuraya gelene kadar 300 derece geçmiş. O zaman geriye kaç derece kalıyor? 60 derece. Ama negatif yönde. Bakın bu pozitif yön, bu negatif yön. O zaman sinüs 300 yerine sinüs eksi 60 diyebiliriz.
Eksili olanları sinüs dışarıya atıyordu. Şu eksiyi dışarıya atıyordu. Sadece sinüs 60 kalıyordu. O yüzden buradan eksi kök 3 bölü 2 diyoruz. İkinci bir yöntem sinüs 300'ü sinüs 360 eksi 60 olarak da yazabiliriz. 360'da isim değişmiyor. Dolayısıyla sinüs 60 oluyor. Ama bölgeden dolayı 4. bölgede sinüs eksi önüne bir eksi alıyor. Bu şekilde de yazabiliriz. Evet, 12. sorumuzdayız. Arkadaşlar burada kotanjantın açılımı var. Eğer kotanjantın açılımını biliyorsanız oradan yaparsınız. Bilmiyorsanız tanjanta çevirip tanjantın açılımından yaparsınız. İsterseniz kotanjantın açılımını bir hatırlayalım. Bilenler için buraya yazayım, hatırlatalım. Bilmeyenler de buradan öğrenmiş olur. Kotanjant A artı B, bir de kotanjant A eksi B. İki tane açılım var. A artı B'de arkadaşlar kotanjant A çarpı kotanjant B, artı varsa eksi 1 kullanıyoruz. Aşağıya yine artılısını yazıyorum. Burada da kotanjant A çarpı kotanjant B bu sefer artı 1, aşağısı yine bununla aynı olacak. Kotanjant E eksi A eksi kotanjant B. Şimdi soruya baktığımızda artı 1 ve eksili olan alttaki formüle uyuyor. O zaman bu ifade neye eşit olur? Kotanjant 53 eksi 23 eşit olur. Yani kotanjant 30 olur. Kotanjant 30'u bilmiyorsak tanjant 60'ı aklımıza getireceğiz. Tanjant 60 da kök 3. Bu da aklımıza gelmiyorsa sinüs 60 bölü kosinüs 60'ı kullanacağız. Sinüs 60'ın kök 3 bölü 2, kosinüs 60'ın 1 bölü 2 olduğunu, ikiler sadeleştiği zaman da sonucun kök 3 bölü 2 olduğunu hatırlayarak cevabı Bursa olarak işaretleyeceğiz. Eğer kotanjantın formülünü hatırlamıyorsak arkadaşlar tanjanta çevireceğiz. Burası ne olur? Tanjant 37 olur. Burası da tanjant 67 olur. Aynı şekilde tanjant 67, tanjant 37. Böyle düzgün bir şekilde yazarsak tanjant 37 çarpı tanjant 67 artı 1 bölü tanjant 67 eksi tanjant 37. Peki bu ifade ters çevrilip yazılsa tanjant 67 eksi tanjant 37 bölü 1 artı tan 67 tan 37. Bakın ters çevirdiğim zaman aynı şeyi buluyorum. Amacım şu: bildiğimiz tanjant formülüne benzetmek. Bu zaten tanjant a eksi b'nin açılımıydı. Yani tanjant 67 eksi tanjant 37'nin açılımıydı. Bunu bulup tersini Hesaplayacağız. 67'den 37 çıkarsa 30 kalır. Tanjant 30'un tersini alacağız. Tanjant 30 arkadaşlar 1 bölü kök 3 idi. Tersini aldığımız zaman kök 3 bölü 1, o da kök 3 olur diyoruz. Evet, 13. sorumuzdayız. Arkadaşlar 3 tane kare var. En küçük olanı bu. O zaman biz buna 1 desek bunun 4 olması, bunun da 2 olması gerekir. O halde 1 olur, 1 olur. Burası da 1 olur. Hani 1, 1, 2'den 2 olur, 2 olur. Bunların da 4 olması gerekir. Burası da 2 oldu. Şurası da 1 olacak. Şimdi kosinüs x'i istiyor. Şimdi x'in olduğu üçgen dik üçgen olmadığı için işime yaramayacak. O zaman şöyle yapalım. Bu açıya A, bu açıya B diyelim. Bakın şurada iki tane açı var. 2'ye böldüğümüzü düşünün. A, B. O zaman x neye eşit? A ve B'nin toplamı. O zaman kosinüs x de kosinüs A artı B'den bulunabilir. Açılımını hatırlayalım. Cos A, cos B eksi sin A, sin B. Bencil ve aksi. Bu şekilde düşünelim. Kosinüs A'yı hesaplayalım. A burası arkadaşlar. Komşu bölü hipotenüs diyeceğiz. Komşusu 3. Hipotenüsünü de Pisagor'dan hesaplayalım. Burası 3 olur. Burası 2 olur. Karelerini alıp toplayacağız. 4, 9, 13 yaptı. O zaman burası kök 13 olur. Çarpı kosinüs B. B burasıydı. Komşusu 3. Karşısı da 3, 4. 5'ten 5 olur. Eksi. Sinüs A'ya bakalım. Karşı bölü hipotenüs 2 bölü kök 13. Sinüs B'ye bakalım. Karşı bölü hipotenüsten 4 bölü 5. Paydalar aynı. 5 kök 13. 9 eksi 8'den 1 buluruz. O zaman cevabımız Edirne olmuş olur. 14. sorumuzda arkadaşlar. Ark var biliyorsunuz. Arklı ifadeleri farklı bir değişkenle isimlendirince sorumuz neye dönüşmüş olur? Sinüs 2 çarpı alfaya dönüşmüş olur. Sinüs 2 alfanın da açılımını biliyorsunuz. 2 çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa. Şimdi şu tanjantlı olan ifadeyi aşağıya yazalım. Biz buna ne demiştik? Alfa demiştik. İki tarafın tanjantını alınca buradaki tanjant gidecek ve 2 bölü 5 sonucuna ulaşmış olacağız. Bunu görünce hemen ne yapıyoruz? Dik üçgen çiziyoruz. Alfa burası 2, 5. Karelerini alıp toplayalım. 25, 4 daha 29. Demek ki burası kök 29. Soruya geri dönüş yaptık. Sinüs alfayı buradan bulacağım. Karşı bölü hipotenüs 2 bölü kök 29. Kosinüsü bulalım. Komşu bölü hipotenüs 5 bölü kök 29. 2 kere 2 4. 4 kere 5 20. Bunlar çarparsak da sadece 29 olur. Şıklara baktık ve cevabı A şıkkında görmüş olduk. 15. sorumuzda arkadaşlar kosinüs x eksi y'yi soruyor. Şimdi kosinüs x eksi y'nin açılımı neydi? Kosinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs x çarpı sinüs y idi. Peki böyle bir şey elde edebilir miyiz? Tabii ki elde edebiliriz. Taraf tarafa toplasak zaten cevap çıkacak. O zaman 1 bölü 5. Bakın bunun cevabı 1 bölü 3. Bunun cevabı da 1 bölü 5. Bunu 5, bunu 3 ile. 5 artı 3 bölü 15. O da 8 bölü 15 olur. Evet, 16. sorumuz ÖSYM sorusu arkadaşlar. Telif hakkından dolayı çözemiyorum. Uygulamadan çözümüne bakabilirsiniz.